Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bus Simülatörü oynuyoruz. Ama oyun çok kötü. Böyle adım attıkça hızlanıyoruz. Oyunun amacı hızlanmak. Şimdi önce böyle kaplumbağadan başlayacağız. En son Flash'a, Sonic'e, bilmem nelere gideceğiz. Yani. Hız var. Yetişemiyorum arkadaşlar, çok yavaşım. En iyisi ben biraz kasılayım, öyle geleyim. Arkadaşlar bir şey de var. Az önce level attım. Unutmuşum böyle. Eskiden oynamadım bu oyunu. Hop, alalım şunları da. Bu mücevherler de pet almaya yarıyor. Başka şeyler yapabiliyorsunuz. Başka şeyler dediğim daha fazla hız verebiliyor petler. Daha fazla elmas verebiliyor. Lan hadi yakalıyorum. Neyse ben biraz daha uğraşayım geleyim. Videoyu durduramıyorum. Arkadaşlar böyle sarı küreler de bize level veriyor ama bir XP. Pek işe yaradığı söylenemez o yüzden. Bakalım. Miyim? Atlayamadım. Ama sanki aldım ya. Ha, aldım şimdi. Şimdi mi aldım lan? Daha 5 seviyeye geçemedim arkadaşlar. 5 seviye olayım geliyorum. Ve biraz daha yükseğe mi zıplıyorum Roblox karakterlerinden, bana mı öyle geliyor? Daha da yükseğe sıçrıyorum. Lan oğlum, adam bile benden daha hızlı. Gel buraya. Flash vs ters flash oldu lan bu. Bu 15 seviye istiyor arkadaşlar. Kayıt açık mı lan? Açıkmış tamam. Gücüm yok maalesef ki. O ne la? Yapıştırmışlar oraya. Acaba zıplayabilir? Hayır. Ne bekliyorum? Şurada 400 adımlık gördüm. Oha, 600 adım.
Ben kendi kendime zıplaya zıplaya. Sürekli 600 600. Hop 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 hop. Aha, şu turuncuya zıplayabilirim gibi geliyor bana. Hadi 7 seviyeyken. Çok işe yaradı be. Neredeydi şu turuncu yer? Onu bulup geleyim ben. Evet arkadaşlar, bir süredir burada hız kasıyorum. Aa. Ne olmuş? Bakın böyle şeyler veriyorlar. Artı bir adım veriyor bu bana. Yok lan, eskiden sıfır veriyormuş. Şimdi fark ettim. Artık her şeyden artı bir alacağım. Ama bundan 201 al. Lan niye atlayamıyorum? Ben bir 15 yapayım da geleyim. Evet, burada biliyorum. Artık zıplamaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Şimdi ben kaç seviyeyim acaba? Hiç hatırlamıyorum şu an. Niye bitmiyor? Ama onu yapayım. Ya şunlara bir bak, bir de bana bak. Adamların hepsi en az bir seviye. Buradakilerden daha fazla veriyor. Giremedim. Geçemedim. Atlayabilecek miydim? Evet. Başarısız oldum. Hop. Hayır, beni geçemeyeceksin. Evet. <laughs> Çok önemli bir şeymiş gibi az önceki. Hop.
Buradan zıplıyorum şuna. Sonra buradan buraya. Neredeydi o mor bina? O 400 olan. Neredeydi lan? Artık ve de normal bir Roblox karakterine 1000 basarım. Öyle bir hızlıyım. Hop. Spider-Man gibi damdan dama atlıyorum ama Flash'ım. Dermişim, Flash bundan çok daha hızlı. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş. Gittikçe keşke yapsaymışım. Oh. İçin sırf. Şu yuvarlağı görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Lan, lan duramıyorum. Şu Blaze koşucu zaten bana 1000 basacak. Hu, alamadım. Aldım. Ne oluyor lan? Adam bitiş çizgisinden sekti. Hayır. Neden bu kadar hızlıyım? Şimdi buradan şunu atlayayım ki hızımı avantaja çevirmem gerekiyor. Heh. Avantajım da uzun atlama yapmak. Ve işte 500 hız. Tamam. Tamam. Oradan zıplamama gerek kalmadı. Ama biraz boş bir uğraş oldu. Çok hızlı. Oo. Roket 50 yarış. 50 yarış nasıl kazanayım lan ben? Aha, mor bina. İnşallah oraya kadar gidebilirim de gidemeyeceğim gibi. Hop. Zıplayamam ya. Aa, arkasında yakın ağaç var. Önce şuraya, sonra şuraya. Ve 600 benim olacak. Lan. Evet, 600.
Hop lan, alamadım. Hop. Aa, Grassland. Sadece dümdüz bir koşu diye hatırlıyordum ama değilmiş. Bir dakika lan. Şuraya tutunsaydım keşke ya. Bakın oradan gidebilirim. Hayır, beni geçiyor. Hayır. Olamaz ya. Yapamadım. Ne yapıyordun? Ben bir bulayım da geleyim. Evet arkadaşlar, geri buldum burayı. Ne diyorsun lan? Hadi yakalayabilir miyim? Sürekli zıpladığım için alamıyorum ya. Tamam. Ve 21 seviyeymiş. Ama ben de sürekli zıplayacağım artık. Hatta elimi çekmeyeceğim bile. Ben biraz böyle kalsın. Artık 24 seviyeyim, 21 seviyeye çok az kaldı. Hadi. Evet. Kaç istiyordu? 35 mi? Hop. Hop. Hayır. Tamam, bir pet açardım yanında ama biraz daha biriktirip açayım. Petten olsun. Oo! Bu trail iyice gelişmiş. 9 adım veriyor. Artı yani her 10 adım. Ben aslan ya bir tane beyaz yer vardı. 15 seviyelik. 25 seviyelik yer bulabilirsem oraya giderim. Şöyle. Hadi bakalım lan. Bitireceğim bu yarışı. Hatta üsttekinden de geçeceğim. Tamam. Burası. Evet, anca böyle <laughs> geçebilirim.
Hop. 26. seviye. Arkadaşlar şimdi fark ettim, buraya gidebiliyorum. 26 seviye olduğum için. Ama inşallah fazla beni düşürmez. Tabii ki. Doğan bedduaya düştü. Aa, orada bir şey var. Aa, 850 oldu. Oha. Arkadaşlar ben burada da biraz kasılıp geleyim. Evet, 32 seviyeyim ve kontrol biraz zorlaşmaya başladı. Çünkü bakın. Şuradan geliyorum, zıplıyorum ve <laughs> buna giriyorum. Buradan zıplasam. İyice uçtum. Daha fazla yok mu ya? 850 ile idare edemem ben. Çok yavaş atlıyorum. 2'de 1 atlıyorum ama zor yükleniyor. Oha, yine doluşmuş herkes ya. Kesin uzay. Bir yarış kazanmam var artık. Ve 100 mücevherim var. <laughs> Şimdi diğer dünyaya döneceğim. Şimdilik kendime bir pet alayım. Ve açıyorum. Bam! Pembe şimşek mi? Bu ne? Trail'dır kesin. Evet, trail. Benim adım 5 mücevher.
Kayıttaymışım ya. Hop. Spider-Man, Spider-Man. Hop. Hadi birincilik, birincilik, birinciyim lan. 500 mücevher. Vallahi iki tane. Hem seviye hem de yani iki yarış performans. Oo. Hop.
Birincilik daha. Oha. Çok şanslıyım. Aa, 1000 <laughs> elmas oldu, doğru. Açıyorum. Hoppa. Oo, pembe kelebek. Kebelek. Kebeleğim oldu. Kebelek. Onu daha. Mükemmel. Mükemmel. Şurada bir yerde bir parkur vardı. Onu yapıp bitireceğim de videoyu. Önce bir bulmam <laughs> lazım. Buldum arkadaşlar. Hop. Tamam, 35 seviye istiyor. Hop. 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 1000 adım. Uçuyorum. Hayır hayır. Oh. Hayır, duramıyorum. Arkadaşlar çok kötü. Duramıyorum. Ben direkt şurada zıplayacağım. Çünkü duramıyorum ona basınca. 2000 seviye. Ne seviyesi la? Adım. Şehre dönüyorum. Acaba bir önce ya. Evet arkadaşlar. Hayır, bu benden hızlı. Bu adam benden hızlı çıktı. En azından ikinci olmalıyım. Ah, ikinciyim. Hızlanmaya mı başladım ben biraz? Ne? Hop. Alamıyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar.
Hadi. Kendi kelebek atladı, ben değil. Bir daha. Aa, tutturamadım. Level atladım. Mı? Atlayamadım. Lan. Olmuyor. Yapamıyorum. Evet. Artık rebirth yapabilirim. Ve bir şey göstereceğim size. Şuralardaydı. Evet. Bura değilmiş. Diğer taraf. Hop, artık adanın bir ucundan diğer ucuna uçabiliyorum. Bir rebirth'te cehennem mağarası diye bir yere girebiliyorum. Ve diğer videoda buraya da girerim. Artık rebirth'imizi yapıyoruz. Evet. Hızlıyım. Sana bunu versem bana ne verirsin? Dim deli bin. Lan aynı şey mi veriyor? Lan oğlum, düzgün bir şey yokmuş adam. Hepsini deniyorum. Kanka ne oldu? Lan oğlum. Evet.